Merhaba arkadaşlar. Bugün bu dersimizde SolidWorks'te şöyle bir parçayı beraber modellemeye çalışacağız. Şöyle inceleyecek olursak biliyorsunuz SolidWorks'te burası sağ yön görünüş, burası da ön görünüş olarak algılandığı için bunu ben sağ yan görünüşten şu kesit kısmını, şu pah kısmı yokmuş gibi düşünerekten çizmeye çalışacağım. Toplam uzunluğum yüz beş birim. Şuralar otuz beş ise iki yanda otuz beştir. Toplam yüksekliğim de altmış beş birimmiş. Şu yükseklik kaçmış? Şu verilmemiş. Bunu da on milim baz alabiliriz. Şimdi açıyorum boş bir parça. Sağ düzlemi şöyle boş bir tıklıyorum. Sağ düzlemi çizim açıyorum. Aynımı seçiyorum ve şuradan şöyle başlıyorum çizim yapmaya. Yan çizdim şöyle, hiç önemli değil. Şimdi bunu ne yapacağım? Onu tıklayıp bu şekilde dikey hale getirdim mi düzelecektir o. Ben öncelikli olarak kontrol tuşuyla şu dört tanesini bir aynı hizaya alacağım. Yatay yapacağım bunu. Sonra yine kontrol tuşuyla şununla şunu ve şunun orta noktasını dikey yapacağım. Otomatikman düzgün olacak. Yine kontrol tuşuyla şununla şunu da eşit yapacağım. Ve yine bununla da bunu eşit yapacağım arkadaşlar. Şimdi ölçülendirmeye geçebiliriz. yüz beş, otuz beşmiş bu kısım. Toplam yüksekliğimiz şuradan altmış beş olarak aldım. Herhalde altmış beşti. Evet, toplam uzunluğumuz da yüz beş. Buradan burası da şöyle yüz beş olacak arkadaşlar. Şu kısmımızda otuz beş olacak. Yan, yan yüksekliklerimiz on beşmiş. Şurasını şurada on beş olarak alıyorum. Şu kenarları on demiştik. Ee, şöyle yapalım öncesinde. Yine bununla şunu da eşitleyip eşit yapalım. Ölçülendirme kolay olsun. Şurayı on yaptığım zaman şöyle, evet. Şu ara ölçülerine bakalım. Ara ölçülerimizde yirmi, yirmi, yirmi. Demek ki o kısım altmış. Şöyle baktığımız zaman yirmi, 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 altmış. Şu ikisi eşit olduğuna göre şunu yirmi yaptım.
Bu zaten otomatikman yirmi olur. Şu eşit olduğu için şunlar. Sadece şununla şurayı da yirmi yaparsak hepsi dengeli bir şekilde olacaktır. Bir de şurayla şurasını on yaptığımız zaman her taraf siyah olması için bir de şurayla şurayı eşit verdiğimizi kabul edelim. Heh. Şimdi ölçülendirmeden çıkalım. Kontrol tuşuyla şu dördünü aynı hizaya yatayda yaparsak zaten siyah olacaktır. Şeklimize gelelim. Toplam ekstrüt genişliğimiz, yükselti genişliğimiz otuz beş milim. Unsurlardan şöyle eşit de yapabiliriz iki tarafa. Şöyle orta düzlem diyeceğim. Ölçünü otuz beş yapacağım. Ve onay vereceğim. Şurayı bitirmiş oldum. Sonra şurada pah vardı. Bakalım on milimlik bir pah vardı. Şuradan radüsün altındaki pahı seçiyorum. Şu köşeyle şu köşeyi pah yapıyorum on milim. Şunun üzerinde de iki tane deliğimiz vardı. Onların da çapı on milim. Tam orta kısımda gibi duruyorlar. Onu da yapalım. Şurada bir çizim açalım. Şöyle bir tane buraya, bir tane de buraya yaptım. Kontrol tuşuyla bu ikisini eşit yaptım. Sonrasında arası seksen, çapları onmuş. Yine kontrol tuşuyla bunu, bunu ve bunu üçünü düşeyde aynı yapıyorum. Evet. Çapını on yaptım. Aralarını da seksen yaptığım zaman bir de arkadaşlar aralarını seksen yaptık. Şuradan aynı hizaya getirdik. Başka çap on. Bu üçünü de biz aynı hizaya getirdik. Şeyde yapmışız zaten. Çap on milim. Arasında seksen milim yaptık. Ortalamak için, ölçülendirme için tamamı yüz beşti. seksen eksi yüz beş. Belki şurada bir yerde bir ölçülendirme yapmamız gerekecek. Şuradan, kenardan ki siyah olsun. seksen, yüz beş, yirmi beş, on iki virgül beş olur bu. Ortalanmış olur. Ve bunlardan geliyorum. Ekstrüzyonla kes dedim. Hiç önemli değil. Ölçü olabilir. Şimdi şu kısmın yayının yarıçapı otuz beş, delikte on ikiymiş. Ve çizim açıyorum. Şuradan üç nokta bir yay seçiyorum.
Şuradan tam karşılığından ve şu şekilde bir yay seçtim. Yayımın yarıçapı otuz beş olacak. Bunu biliyorum. Şunları da yatayda aynı hizaya getireceğim. Sonrasında bunun üst orta noktasında şurayla çakışık yaptığım zaman bu tamam olmuş olacak. Üst tarafı keseceğim için hiç ölçümün bir önemi yok. Sadece şuraya bir parçayla çizgim çizeceğim. Ölçüyle işim yok. Evet, bunu geleceğim unsurlardan ekstrüzyonla kes diyeceğim ve ölçüsünü büyüteceğim şöyle. Aynen böyle. Gördüğümüz gibi üst tarafında yapmış olduk. Ortada bir deliğimiz var. Aşağıdan, en aşağıdan kırk beş, yani otuz beşe çapı on ikiymiş. Şuraya bir çizim açıyorum. Merkez çizgisi seçeceğim. Şuradan şuraya bir merkez çizgisi. Boyu otuz beş olacak. Onun olduğu bölgeye de bir tane daire çizeceğim. Çapı on iki olan bir daire. Ve bu dairemi ekstrüzyonla kes diyeceğim. Geçmiş hepsini. Sorun yok. Ölçüyle ilgili bir durum yok. Ve parçamı tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Bir sonraki parçamız da bu. Bakın şöyle parçamıza bakacak olursak şurada bir tane yirmi yarıçapında bir kanalımız var. Şu otuz beş yarıçapında, tam uzunluk yüz, yüksekliğimiz on. Şurada otuz yarıçapında bir daireden içeride bir kanal açılmış. Bakın şurada bir kanal var. O zaman ben bunu orta düzlemde, sağ düzlemde bir yirmi bir de otuz beş gibi iki tane daire çizeceğim. Yeni bir çizim açıyorum. Sağ düzlemi kendime çizim oluşturuyorum. Buraya iki tane daire çiziyorum. Evet. Sonrasında line'ımı seçiyorum. Şunun şuradan şöyle, şöyle ve şöyle bir tane çizgi çiziyorum. Sonra eksen merkez çizgisiyle şuradan bir boyunun uzunluğunun hiçbir önemi olmayan bir merkez çizgisi. Çünkü bunları aynalamak için yapacağım bunu. O tarafa. Sonra objeleri buda diyeceğim. Şu alt kısmı ve bunun alt kısmını ve şuraları budadığım zaman objem ortaya çıkacak. Buradan yapacağım şey şöyle ölçülendirme. Şurayla şurası ne dedik? yüz dedik sanırım. Bir bakalım bir daha. Evet. yüz. Bunlar yirmi ve otuz beş. Kenarlarımız aynı. Şu yirmi yarıçapında olacak.
Şu otuz beş yarıçapında olacak. Şu yüksekliğimizde bakmadık. on dedik. on dediğimiz zaman sorun çözülmüş olacak. Toplam derinliğimiz kırk beş. Ekstrüzyon ile katı oluşturma. Yine orta düzlem olsun. otuz beş yaptım. otuz beş doğru mu? Evet, kırk beşmiş. kırk beş yaptım. Orta düzlemden. Şu köşelerinde sanki radüs var. yedi buçuk radüslerimiz var. Şuradan radüsümüzü seçiyoruz. Ölçümüzü yedi virgül beş yapıyoruz. Şurasını, bu bölgeyi. Tabii şurada tam ön izleme açık olduğu için ne yaptığımı görebiliyorum arkadaşlar. Onay veriyorum. Bunların merkezlerinde dört tane delik var. Çap altı, araları da otuz geliyormuş. Şuradan bir çizim açıyorum. Şu merkezlerde şunun kenarına şuradan yakaladığı zaman merkezi yakalasın. Aynı şekilde şu merkezi yine bu merkezi yakalasın. Ve kontrol tuşuyla bu ikisini ve bu ikisini seçip eşit yapıyorum. Dördünü birden. Ve yarıçapını bir tanesinin altı yaparsam hepsi siyah olacaktır. Çünkü çizdiğim merkezler belli. Unsurlardan ekstrüzyonla kes diyorum ve onay veriyorum. Ölçümün bir önemi yok. Şimdi şu içini boşaltacağım. otuz bir kalınlığında ve R otuz. Şuraya yine orta düzleme, yani sağ düzleme gelip çizim açıyorum. Buraya bir tane daire çiziyorum. Çizdiğim daireyi ucuna bir tane birleştiriyorum şuradan şurayı. Yarım daire yapacağım bunu çünkü. Sileceğim alt tarafı da. Bu da dedim ve alt tarafı budadım. Ve gelip bunu ölçülendireceğim ve otuz yapacağım bunu. Şimdi bunu ben ekstrüzyon ile kes dediğimde orta düzlemden ve ölçümü de otuz bir yaptığımda bakın orta düzlemi aynen bu şekilde kesmiş olacak. Şeklimize bakacak olursak o şekilde. Şimdi şurada üstte bir tane kanal, kal, kanalımız var. Bir yirmi beş bir de on dört çapında. Şimdi şuradan mesafesi onmuş. Şurada on vermiş. Aşağıdan yüksekliğimiz kaç? Şimdi bakın otuz beş bu geliyor. on da bu kırk beş. Ben şu değer, eğrisel yüzeylere düzlem atayamadığıma göre kırk beş milim yukarıya bir düzlem atacağım ve oraya iki tane daire çizeceğim. Üst düzlem seçiliyken referans geometriden düzlem ata diyorum. Ölçümü kırk beş yapıyorum ve onay verip buraya çizim açıyorum. Ve dairemi gelip iki tane dairemi çiziyorum. Şimdi iki tane dairemi çizdim. Merkezde neden çalışmış olduğum daha iyi anlaşılmış olmuştur bu şekilde. Bu on dört, bu da yirmi beş arkadaşlar. Ve onay verdik. Şimdi izometriye geldiğimde bunları aşağıda yüzeye kadar ekstrüzyon yapacağım. Buradan geleceğim, yüzeye kadar diyeceğim. Şu yüzeyi seçip onay verdiğimde yüzeye kadar ekstrüzyonumu yapmış oldum. Şimdi bunun içi delik olabilir aşağıya doğru ki muhtemelen öyledir. Şimdi yapmam gereken ne? Şu yine üst düzleme, şu, şu düzleme çizim açmak. Bir tane yine şu merkezden bir daire çizmek. Bunun çapını on dört. Buradan yine ekstrüzyonla kes diyorum. Şöyle büyükçe bir vaziyette kes dedim ve içi açıldı gördüğünüz gibi. Şeklim bitmiş oldu. Ne kaldı geriye? Şu bölgedeki radüslerim, radüsüm beş. Radüs diyorum. beş diyorum radüsüme. Burayı ve burayı beş radüs vererek çizimimi tamamlıyorum. Şimdi burada da bir tane döndürerek katı oluşturma var. Tabi bunun projeyi okumamız lazım bizim. Normalde kesitimiz şurada gördüğümüz L kesit. Şimdi merkeze göre hareket edeceğiz. Mesela çap yüz dediğine göre hep bunun yarısını alacağız ölçü olarak. Demek ki şu mesafemiz elli. Şu seksen bizi ilgilendirmiyor. Burası on sekiz ise dokuz alacağız. üç çarpı kırk beş demek üçe üç bir pah kırılmış demektir burada. Şimdi o zaman ben böyle bir eksen çizeceğim. Toplam uzunluğum elli. Sağ düzlemden yapabilirim. Şöyle geliyorum, yeni bir çizim açıyorum. Sağ düzlemi aktif edip bir merkez çizgisi şöyle kenarından çizebilirim. Ortayı da alabilirdim. Çok da önemli değil. Şunu ölçülendiriyorum ve ölçümü elli yapıyorum. Bu şekle bakarak şöyle, şöyle bir daha şeklimize bakalım, kesitimize. Evet, o şekilde çizebiliriz. Şuradan şöyle başladım. Aynen bu şekilde geldim. Heh.
Bunları çakıştırdım. Kısa oldu çünkü. Şimdi ölçülendirmemize bakalım. Burası on olduğuna göre biz beş alacağız. Burayı demek ki beş. Şurası yirmi ise on alacağız. Burası otuz ise da on beş alacağız. Ölçülendirmemizi açıyoruz. Ondan önce kontrol tuşuyla şu kısımları bir düşeyde aynı yapıyorum. Aynı şekilde yine şunu da arkadaşlar düşeyde aynı yapıyorum ki sorun yaşamamış olalım. Burayla burasını ne dedik? beş. Şurayla şurasında on zannediyorum. Bir daha bakalım. Evet. Bir sonraki de otuz. Şunu bir aşağıya çekelim. Ve şöyle uzatalım. Düzgün bir şekilde makul bir hale gelsin. Şurası da otuz imiş. Yani on beş yarıçapında. Toplam elli ve bir tane de dokuzumuz var. Şuradan şurası da elliymiş. Ve şurada da bir tane dokuz ölçümüz var. Parçamızın kalınlığı on milimmiş. Şurası da on milimmiş arkadaşlar. Bir tek arada verilmeyen ne ölçümüz var? Şurada bir yirmimiz var. Demek ki tamamı elli ise şurası otuz. Şunu verebiliriz onun yerine. otuz olarak. Şurasını vermek gerekiyor mu? Orayı vermiş mi? Burayı otuz, orayı on. Evet, şurayı da on beş vermiş. Şu kısmı da on beş vermiş. Mutlaka bir ölçü olması lazım çünkü burayı da şöyle üç. Şu kısımda aşağıya doğru üç dediğimiz zaman zaten tamamı siyah olmuş olacak. Bunu döndürerek katı oluştur diyoruz. Zaten onun ekseni etrafında dönecek. üç yüz altmış derece. Şöyle gördüğümüz gibi. Akabinde seksen çapında bir dairede dört tane de on çapında deliğimiz var. Şuraya çizim aç diyorum. Bir tane bu merkezden bir daire çiziyorum. Bu daireyi yardımcı geometri yapıyorum. Çapını da seksen yapıyorum. Geliyorum bir tane daire çiziyorum buraya köşesine. Bunu bu seçiliyken şuradan dairesel çoğaltma diyorum. dört tane onay veriyorum. Bunun çapını on yapacağım. Ve ekstrüzyon ile kes dediğim zaman ölçüsü zaten şöyle artırıyorum.
Evet, şu şekilde artırdım. Deliğini delmiş oldum. Şöyle e, kesecek olursak şöyle bir çevirelim ve onay verdiğimde bakın zaten çizmiş olduğum parçanın kesitini yapmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi şurada bir mil taşıyıcımız var. Şöyle baktığımız zaman şurada yüz çapında bir dairemiz, köşelerinde on dört yarı çapında ve on bir çapında üç tane yine daireler ve birleştirilmesinin akabinde on milimlik bir kalınlık verilmiş. Şöyle yine yeni bir çizim açıyorum. Sağ düzlemden yok. Sağ düzlem değil, ön düzlemden gidiyorum. Bir tane daire çiziyorum buraya. Ve bunu yardımcı çizgi yapıyorum. Ve çapı da yüz olacak. yüz yapıyorum çapını. Üst noktasına şuraya bir tane, iki tane daire çiziyorum. Ve bu daireleri seçiyorum arkadaşlar. Doğrusal dairesel çoğaltmadan üç adet yapıyorum. Tabi bu eşit aralığa ayarlı olduğu için üç adeti otomatik yapıyor. Aynımı seçiyorum. Bunun köşesinden buraya bak, tam teğeti gördüğüm zaman bırakıyorum. Burada da aynı şekilde şöyle teğeti gördüğüm an bakın ikisinde de hem teğet işareti var. Burada zaten çeyrekten çeyreğe çizdiğim için bir sorun olmayacaktır. Şimdi objeleri buda deyip arkadaşlar şunun içini şöyle budayacağım. Budalama işinde ben sırayla yapmayı sevdiğim için ona göre çalışıyorum. Şu ölçüm on dört yarı çapım. İçimdekinin de çapı on bir. Ve onay verdim. Şununla şunu yatay yaptık. Zaten yataydı. Şimdi geldim buna ekstrüzyonla katı oluştur dedim. Ölçüm yüz on milim olacak. Aynen böyle gördüğümüz gibi. Akabinde ortasında şimdi bakın derinlik yirmi beş verildiğine göre önce dışındakini yapacağım, sonra içine bir daha yirmi beş var. Çünkü boyu otuz. O zaman elli çapında bir daire çizeceğim tam merkezine. Dairemi seçiyorum. Şuraya elli çapında bir daire çiziyorum. Ve bunun ekstrüzyonunu arkadaşlar otuz yapıyorum.
Sonra tekrar bunun karşısına geçip bir çizim daha açıyorum. Bu sefer çapını otuz yapıp ekstrüzyonla kesmeyi yirmi beş yapacağım. Bunun çapını otuz yaptım. Onay verdim. Ekstrüzyonla kesmeyi orta düzlem değil kör ve ölçüm yirmi beş olacak. Çünkü verilen ölçü o bana. Şimdi gördüğümüz gibi işlemim bitti. Şimdi şurada sekiz milim ve on beş milim burada bir feder gibi bir olayımız var. Köşe radüslerimiz de üçmüş. Şimdi buna ben sağ düzlemden bakacağım. Line'ımı alacağım. Şunun köşesinden köşesinden şunun üzerinde bir noktayı tıkladım. Geldim. Şöyle şurayı on beş yaptım. Ve akabinde unsurlardan feder dedim. Ok yönüm doğru. Kalınlık sekiz. Ve onay verdiğimde bakın çalışmadı. Bazen bu hatayı yapar. O yüzden arkadaşlar ben dik bakıyorum projeme. Şunu kesiyorum. Şurada bir ölçülendirme daha yapacağım. Şöyle yaklaşık yarım milim, bir milimlik bir yirmi dokuz milim yaparsam veya şu ölçülendirmeyi şöyle geri alalım. Şunu şöyle iptal edelim. Şunu şöyle şuradan hafifçe aşağıya çekiyorum. Bak çok az. Bu şekilde de yaptığım zaman bakalım feder çalışacak mı? Onu göreceğiz. sekiz milim diyeceğim. Ve onay verdiğimde evet federimin çalıştığını görüyorsunuz. Böyle yapmak çok doğru olmadı. Onun yerine şunu yapacağım ben. Şunu şu şeyi silelim. Şunu şöyle evet şöyle köşesine aldım. Yine bunu kopardım. Ölçülendirme yapacağım buraya. Şuraya şöyle yirmi dokuz yaptım. Bakın içeri çektim onu bir milim. Bakalım bu şekilde feder yine çalışacaktır muhtemelen. Bakın evet öyle birazcık boşluk gibi kalmış oldu. Şimdi bunu ben merkez etrafında çoğaltacağım. Doğrusal çoğaltmadan dairesel çoğaltmaya, yönüm bunun etrafı, adet eşit ve iki tane, üç tane adet çoğalttım ve onay verdim. İşlemim bitmiş oldu. Burada radüslerim vardı benim. üç milim kavislerim varmış. Bakıyorum nerelerde kavis. Radüsümü üç milim yapıyorum. Bunun kenarında komple var.
üç milim burada komple var. Tekrar radius dedim. Şurada var. Başka. Şöyle bakacak olursak etrafını komple sarıyor sanki. Aynen böyle. Burada da var. Şunun da etrafında var. Burada ve burada baktığımız zaman şu kısımlarda hep aynen böyle. Muhtemelen şunun da var. Burada da var. Şöyle bakalım arkadaşlar. Şu kısımları hep yanlış bir şeye tıklarsak zaten gelir. Düzeltiriz kendimizi. Evet. Hepsini yapmış olduk. Onay verdik. İzometrikten bak dediğimiz zaman şeklimizi de tamamlamış olduk arkadaşlar.